Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, adım soyadım Serdar Gürbüz. Ee, Kocamustafapaşa İlkokulu'nun müdürüyüm.
Peki biraz bize bu projeden bahseder misiniz?
Tabii. Ee, bu projemizin adı Geleceğin Kan Bağışçılarının Kazanımı Projesi. Bu projemiz seksen bir vilayette beş yüz pilot okulda yürütülen bir proje. Biz de bu seksen bir vilayetteki beş yüz pilot okuldan bir tanesiyiz. Daha önceki yıllarda yapılan kan bağışını e, düzenli olarak bu senede pilot okul olmamız nedeniyle daha da e, artırarak devam etme düşüncesiyle e, bu projeyi e, bu sene hem birinci dönemde hem de ikinci dönemde olmak üzere gerçekleştireceğiz. Buradaki amacımız, bu projedeki amacımız insanların kanın ne kadar önemli olduğunu, kana ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu, e, insanların kan, kanın insanlar için sürekli değil acil bir ihtiyaç olduğunu ve kan bağışının önemi hakkında insanlardaki farkındalık düzeyini artırmak buradaki amacımız. Bu nedenle e, tüm arkadaşlarımız ve biz okul olarak çevremizdeki tüm okullarla e, ve e, velilerin desteğiyle bu bağışımızı gerçekleştiriyoruz bugün.
Hocam görüyorum her veliler de çok duyarlı olduğunu görüyorum burada.
Evet, sağ olsunlar.
Ee, peki hedef nedir?
Hedefimiz geçen sene yüz otuz ünite kan topladık. Bu sene iki yüz ünite civarında kan toplamayı planlıyoruz. İnşallah amacımıza ulaşacağız.
Hocam sizi tanıyalım.
Ferhat Erol. Burada sınıf öğretmeniyim ben. Bu kampanyayı üçüncü kez yürütüyoruz. Velilerimizle, öğrencilerimizle birlikte. İnşallah bugün de başarılı bir sonuç elde edeceğiz.
Peki ne bekliyorsunuz kampanyadan?
Ben kampanyadan iki yüz diyorum en az. Ve velilerimizdeki bu istek olduğu müddette bunu başaracağımıza inanıyorum zaten. Velimiz, öğretmenlerimiz olsun, öğrencilerimiz olsun hep birlikte el birliğiyle başaracağız diyorum.
Kan veriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz kan bağışı için?
Herkesin vermesi lazım. Kan herkese lazım. Yarın bir gün ne olacağını belli değil. O yüzden herkes duyarlı olup vermesi lazım.
Siz ilk defa mı veriyorsunuz?
İlk veriyorum.
İsmim Derya Sezgin Mert. E, Kocamustafapaşa İlkokulu Müdür Yardımcısıyım. E, projede de sorumlu müdür yardımcısı olarak görev alıyorum.
Peki projeden bize biraz bahseder misiniz? Nasıl gidiyor?
E, projemiz şu ana beklenenin üstünde bir katılımla başladı. Biz açıkçası kötü hava koşullarından dolayı biraz daha az katılım olur diye düşünüyorduk, düşünüyorduk. Ama velilerimiz çok fedakar çıktı. E, sabah çadırlar kurulur kurulmaz geldiler sağ olsunlar. E, projemizde e, okulumuz pilot okul. E, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Türk Kızılayı ve Avrupa Birliği Bakanlığı ortak bir çalışması. Bu projemizin ilk etkinliği, e, ikinci dönem başka bir etkinlik daha yapacağız. Yine aynı şekilde bir çalışmamız olacak. Velilerimiz çok destek verdi, öğretmenlerimiz çok destek verdi. Çevredeki esnaf, diğer okullar çok destek verdi. Şu anda gayet iyi gidiyor çalışmamız.
Peki diğer hocalar hedef konusunda iki yüz dediler. Siz neler?
Evet. Ee, ilk başta çok ürkütücü bir rakam olarak gözükmüştü. Ulaşamayız diye düşündük. Kasım ayının sonu olduğu için hani enfeksiyonlar girecek araya. Ulaşamayız diye düşündük ama öğretmenlerimiz gerçekten çok yoğun çalıştılar. E, bu etkinliği yaymak için de bence iki yüzü bulacağız. Hatta geçebiliriz de. Ümitliyiz yani.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii e, Türk Kızılayı e, Avrupa Bölge Kan Merkezi Müdürlüğü Çapa Kan Bağış Merkezi'nde kan bağışçısı kazanım ve eğitim personeliyim. E, biz Türkiye genelinde e, okullarımızda, camilerimizde, meydanlarda, diğer tüm kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde kan bağışı organizasyonları düzenliyoruz. Ve öncesinde halkı bilinçlendirmek adına eğitimler veriyoruz. Bugün de Kocamustafapaşa İlkokulu'ndayız. Ee, sağ olsunlar müdürümüz Serdar Bey, müdür yardımcımız e, Derya Hanım ve diğer tüm personelimiz Ellerinden geldiğince destek oldular bizlere. Öncesinde tüm buradaki okuldaki öğrencilerimizi bilgilendirmek için eğitimler verdik. Daha sonra öğrencilerimiz burada halk oyunları gösterileri için hazırlandılar. Biz de ekip olarak hazırlandık. İnşallah bugün hedefimiz iki yüz ünite kan bağışı ve yüzlerce hayata el uzatmak. Amacımız o. İnşallah amacına ulaşır diye düşünüyorum.